Merhaba arkadaşlar, ben Erdem, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sezon 6'da gelecek olan Lia koruyucularını işleyeceğiz. Lia koruyucuları bildiğiniz gibi ateş mızraklılarının upgrade'li hali. Ateş mızrakları bildiğiniz gibi çok fazla efektif kullanılmıyordu, oynanmıyordu. Belki bu upgrade'den sonra oynanır. Hatta belki kesin oynanır çünkü haritalarda kış savaşçıları buff aldığı için daha da güçlü olur diye düşünüyorum. Yanımızda Turşum var. Turşum hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi arkadaşlar bunlara gördüğünüz gibi dizilimlerini önce şöyle bir dışarı çıkmadan bir gösterelim. Dizilimlerini. Birisi şu şekilde F1 dizilişi. Şöyle bir dağınık dizilişleri var. F2 dizilişi abi resimde gözüktüğü gibi değil sanki arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim size. Ve biraz da yukarıdan bakalım aslında nasıl gözüktüğüne. Bakın F2 dizilişi biraz şey gibi abi. Olmamış gibi bak şimdi. Şöyle bir dizelim abi. Siz de bir görün. Bakın şimdi. Yani böyle bir hilal taktiği şeklinde olmuş gibi gözüküyor. Sizin de gördüğünüz gibi ama tam öyle bir yansıtamamış gibi yani. Birazcık daha böyle eğimli bükümlü olsaymış iyiymiş. Şimdi şöyle bir de sizde klasik F3 dizimimiz var. Rattan, al kalkanlardan, selflerden falan gördüğünüz kadarıyla. Bir de şöyle sık bir dizilimimiz var. Arkadaşlar bir de sizlere şu alt kısmında neler var onu da bir göstereyim. Yalnız ekrana takılıyor. Facecam'e takılıyor. Onu bir şöyle birazcık yukarıya kaldırırsam siz de görmüş olursunuz. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane yapacağımız hareket var. Birisi tüfek hücumu. Birim dövüşe hücum ederken ateş eder. Yani hücum halindeyken ateş eder diyor. İkinciye baktığımızda kötek. Birim silahlarının potansiyelini tümüyle kullanarak düşmana çok kısa mesafeden atış yapar ve yakından saldırır. Ha. Birim silahlarının potansiyelini tümüyle kullanarak düşmana çok kısa mesafeden atış yapar ve yakından saldırır. Bu yakın saldırı için ya hem ateş ediyor hem elindekiyle vuruyor tüfek dediğimiz olayla diye düşünüyorum. Bir de yanındakine bakalım. Ateş et ve vur. Birim hedefine yaklaşır. Bir kere ateş ettikten sonra onunla yakın dövüşe girer. Hamlelerinin güçlü kırma ve geri eğitim etkisi olur. Yani bunları şimdi beraber birimlere karşı uygulayıp göreceğiz. Şimdi iki tuşuna basıp mı hücum atacağız, ne yapacağız onu beraber göreceğiz. Önce bir sadece direkt klasik bir hücum atacağım bakalım. Ne olacak? Şöyle F2 pozisyonunu kullanalım diyorum. F2 pozisyonuna geçelim arkadaşlar. Yanımızda karşımıza silahşörler geliyor. Normal direkt şöyle direkt bana geliyorlar. Şöyle bir şarjlayalım bakalım.
Şu an şarjladılar. Ve şarjları bitti. Bu kadar. Şu an tüfeklerini dolduruyorlar. Tekrar vuruyorlar. V'ye basayım. V'ye basayım. Normal bir öldürsün bunları. Bir öldürsün bakalım. Yani siz de görüyorsunuz. Birazcık bana çok <laughs> anlamsız geldi. Ne yapıyorlar şu an mesela? Tüfeklerin dolmasını mı bekliyorlar anladığım kadarıyla.
Bence charge'ı yanlış attın ya.
Şarjı mı yanlış attım? O zaman şu iki...
Çünkü monastiklerde falan da böyle. Tam diplerine girip charge atarsan takılıp duruyorlar.
O zaman bunların hepsini öldürsün abi. Bir de tekrar şey yapalım. Tekrar şarj atalım. Kullan bakalım. Öl bakalım. Öldür bakalım. Tamam. Şimdi tekrar şarjlayalım bunları. Ve bunlar ölmedi. Takıldı yine. Ölün lan. Öl lan. Öl lan. Bak bak bak. Bir de kalkana geliyor bak. Öl. Kalkana vuruyorum. Nasılım? Hop. Şöyle. Hop. Hop.
Bir can bas bakayım.
Hop. Oo.
İşte böyle.
Kardeşim ölür müsün rica etsem? Evet. Şimdi bunlar bir artıya gitsin. Şu an abi hiçbir şekilde bu arada laf dinlemiyorlar ha. Heh, yiyorlar gibi. Tamam. Laf dinliyorlar gibi. Atlayınca da bir daha çıkamıyormuşuz ya. Tekrar bir şarjlayacağım abi şimdi. Direkt birle şarjlayacağım abi. Öyle. Hop. Güm. Koşun çocuklar. Bak şimdi ateş ettiler. <laughs> Yok kanka, yanlarına gidiyor oturuyorlar ya. Yok yok, yanlarına gidip oturuyorlar.
Hmm.
Abi şimdi tekrar silahları doldu, ateş ediyorlar. Yakın dövüşe hiç girmiyorlar abi. Şarjladıktan sonra 2 ve 3'ü kullanacağız benim anladığım kadarıyla. 3'e basıyorum abi şimdi. Bu ne? Heh, 3'e bastım mesela şu an. Bak ateş ettiler. Sonrasında vurdular. Ateş ettiler, vurdu. Bak bak. Hızlı bir şekilde ateş edip vurup sağa sola kaçıyorlar. Bak bu çok mantıklı. Birazcık dağınık oynuyorlar ama temel olayı anladım bak. Şu an vuruyorlar. Bu arada körler abi. Dibindekini vuramıyorlar ha.
Kolsuzlar.
Kolsuz lan bunlar. Şş. Ne lan sen şey mi taktın oğlum? Görünmezlik pelerini mi taktın sen? Şimdi bunları tekrar bir... Aha, kargılı birim geldi. Gel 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 gel. Dur bakayım. Şey yapacağım ya. Şarjlayacağım. Şarjladıktan sonra 2'ye falan basacağım bu arada.
Aynen abi şarjlayacağım. Şarjladıktan sonra da 2'ye falan basacağım bunları ben. Bak bir kez ateş ettiler. Sonra 2'ye bastım. 2'ye bastım. Yakın dövüş yapıyorlar. Sonra işlerine gezerken 3'e bastım. Tüfek atsınlar diye tüfekleri doldu. Tüfeğe attılar. Sonrasında da zaten direkt yakın dövüş devam ediyorlar tüfekten sonra. Ya böyle şey gibi aralarına böyle şey yapıyoruz ya biz böyle VX VX falan tarzı takılıyoruz ya biraz. Yani birazcık böyle efektif kullanmak lazım anladığım kadarıyla.
Aynen.
Benim gördüğüm kadarıyla. Ama skill'lerin bekleme süresi de çok yani böyle hiç uzakçı gibi rattan atıcılar gibi bir hissiyat yok yani. Onu diyeyim. Rattan açılacak ya böyle tak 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 öyle bir seri durumları yok. Benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar yeni Lia koruyucuları bu durumda. Ya ben kullanamadım yani ekstra ne yapabilirim şu an bilmiyorum. Bir de böyle şarjladıktan sonra 3'e falan basarım. Onu bir tekrar bakacağım ama yani hadi bir tekrar yapayım bakalım. Bir de F3 dizilimi deneyeyim. Geç bakalım F3'e. Geç bakalım F3'e. Hop. Şarja bakalım. Şimdi bir tur sıktılar. Bastım 3'e. Tamam. 2'ye bastım şimdi. 2'de zaten direkt yakın dövüş yapıyorlar. Yok abi yok. Tüfeklerin dolma süresi çok uzun sürüyor. Şimdi benim tahminim şu. Verilecek doktrinlerle falan acaba bu durumlar çok değişecek mi? Ya da ben şu an gaziliğini bunun alttan gittim diye hatırlıyorum. Belki üstten gidince çok daha farklı olacak. Ona bakmak lazım. Yani bir klasik atlı gibi değil yani bunlar. Çok farklı. Ama baksana 150 yıl oldu hala öldürecekler yani. Ya bir cam basayım kendime.
Abi bunu kullanacağıma rattan atıcı kullanırım ben. Hala çözemedim yani niye almam gerekiyor bunu.
Ben bunu hiç çözemedim. Ya ben tam anlamadım mevzuyu. Şimdi şarjlıyorsun. Bir kez atış yapıyorlar. Olduğu yerde karşılarında duruyorlar. Ondan sonra 2 ve 3'ü kullanmak gerekiyor. 2 ve 3 skillini kullanıyorum. Onlarda da zaten birisinde silah potansiyellerini bir kere kullanıp ondan sonra yakın mesafe devam ediyor. Diğer skill de aynı. Diğer skill böyle birazcık daha böyle hızlı hareket ediyorlar. Kaçıyorlar falan. O yüzden mi acaba diye düşünüyorum ama şöyle silahların bir ucuna da bakalım sizle beraber. Bakın şöyle üçlü bir silahları var arkadaşlar. Yakın çekim.
Normal ateş mızraklarından bayağı iyiler bu arada.
Yakın çekim alalım. Nasıl yani?
Normal ateş mızrakları bir kere sıkıp dalıyor. Ama bunlar da içeriye sokup ikinci kere sıkma şansın var. Veya ne bileyim dolanıyorlar molanıyorlar.
Ya bunlar anladığım kadarıyla sınırsız doluyor abi mermileri ve mermi sınırları da yok.
Cephane sınırları yok yani arkadaşlar. Yani benim aklıma daha çok şey geliyor ya. Bunları böyle birazcık tankvari kullanıp karşıdaki okçulara mokçulara böyle hani pavizlere ya da tersiyolara falan karşı kullanabilir miyiz? Onu bir denemek lazım. Kuşatma maçlarında bunları kullanalım. Diğer bütün yeni sezonla ilgili rehberleri de videolarımızda olacak. Kesinlikle gelip izlemeyi, kanaldan görmeyi unutmayınız efendim. Sezon 6'da bütün detaylarla beraber sizlerle izliyorum ve görüşürüz. Hoşçakalın. Bunlar çöp. Bunlar çöp. Bunları geç. Bunlar çöp.